İrem, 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 İrem. İrem, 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 İrem. İrem, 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 İrem. İrem, İrem. İrem, İrem, İrem. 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 İram, İrem. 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 İram, İrem. İrem. İram, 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 İrem. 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 İrem, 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 İram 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 İrem, İram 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 İrem, İram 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 Yoruldum ya İrem, İram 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 İrem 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 Bu hangi yağmur? He tamam tamam. İrem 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 Lan geçsene İrem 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 Arda Gülüm buradaymış ya. ya İrem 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 Hay abşıracağım ya İrem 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 İrem